Şimdi Mustafa Ali Tunç, Tunç Market'in sahibi. İçeride müşterileri varken bir anda hortum ve bir sistem geldi. Ben dışarı çıktım, hanım beni içeri asılıyor sürekli. Ben dışarı kaçıyorum, o içeri asılıyor beni sürekli. Böyle bir geçti konu. Karşıdan sandalyeler uçarak geliyordu. Arabanın birinin altına girdi. Plakaları falan çıkardı attı. Tekrar mobilyası vardı, mobilyatı ters çevirdi. Bizim masayı, mermerli masayı bir yana yan yatırdı yani. Öyle bir pozisyon geçti abi.
Siz nasıl korudunuz kendinizi?
Kendince hanım içeri çekti, içeri kaçtı. Hanım da bize bir şişe su verdi. Berberle ikimize yani. Böyle bir konu geçti abi.
Peki. Teşekkür ederiz abi.
Yani hiçbir şey yaşamaz böyle.
Sağ olasın. Daha önce böyle bir şey yaşamadım herhalde. Ama camide yaşanmış herhalde.
Ya, camide yaşadı daha önce minarede yani o ortamda yani. O zaman minare yıkıldı ya.
Sık sık hortum oluyor o zaman burada. Sık sık hortum oluyor o zaman.
Aşağı yukarı oluyor. Öyle bir
Peki sebebini peki araştırdınız mı?
araştırmadık hiç gene.
Peki abi geçmiş olsun.
Ha, sağ ol, teşekkürler.
Tamam.
4-4.30 sıraları burada bir arkadaşla oturuyorduk. Sol tarafımızda bir traktör vardı. Biraz içeride birkaç tane araba, bir de Doğan vardı. Bir an böyle bir geldi. Nasıl geldi? Çok hızlı geldi. Ben şu tuttuğum şemsiyeye şu şekilde sarıldım. Aynen bu şekilde sarıldım, geriye atladım. O rüzgar bu tarafa vurdu. Buradan geçtikten sonra şurada acayip bir alabora oldu. Komşunun 3 tane şemsiyesi vardı. Onun hemen üstünde ters çevirdi bir anda. Bu Doğan kaçtı buradan. O şemsiyenin bir tanesini ters çevirdi. Onun bütün çadırını kopardı, aldı gitti havaya. Uçurtma gibi aldı gitti. Ardından o da bayağı bir havada uçtu. 300 metre falan yukarı çıkardı. Ondan sonra biz onunla bununla uğraşırken benim bardaklar mardaklar havada uçuştu. Ondan sonra bir baktık andızın nefesine yapışmış. Kırmızı çadır. O da hala duruyor.
Peki sen neler hissettin o anda? Şemsiyeyi neden tuttun? Gitmesin diye mi?
Yani gitmesin artı bir de yani insanlara zarar. Gelen giden yayalar falan çıkıyor biliyor musun? Bu geldiği zaman insana zarar verir. Ne kadar ağırlık da koysak yani sonuçta doğa gücü farklı oluyor. Ama gene de tuttuk, uğraştık.
Evet.